Herkese tekrardan merhaba, hayırlı geceler. Şimdi Buca sokaklarındayız. Saat kaç? 2'ye 33 geçiyor, yani saat 2:30. Şu anda ben de durakta otobüsü bekliyorum. Hemen evden çıktım. Dedim ki otobüs her an 206 gelebilir. Oğlumla bekliyoruz durakta. Büyük ihtimalle taksiler durup durup belki beni bindirmeye de çalışacaklar. Bekleyelim. Günaydın tekrardan Havalimanı'na geldik. Uçağımızı bekliyoruz. Şöyle göstereyim manzarayı, Afyon manzarasını. 4'ü 10 geçe boarding başlayacak. Şöyle sizlere bir gösterelim. Oradan İstanbul'a uçacağız. İstanbul'da bayağı bir vaktimiz olacak. Uçak biletini 460 liraya aldım. Otobüs 410 liraydı. Uçak da 460. Dedim ki uçak tabii ki de 50 lira daha fazla verip uçakla uçacağım diyerekten uçağı tercih ettim. Aa, valla şurada güzel bir yer buldum. Dur eşyaları alıp geleyim, oraya oturalım. Tekrardan günaydın. Uçak bekliyoruz şimdi yine. Bir 5 dakika sonra uçağı alacaklar. Evet, tekrardan günaydın. Şu an İstanbul Havalimanı'ndayız. Şu yazının önündeyiz. Şu anda saat 7, benim uçağım 2'de ama dinlenir yatıp kalkar, ondan sonra da uçuşumuzu da bekleriz. Şöyle görelim. Evet, Allah kabul etsin diyoruz.
Ya şöyle.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin tekrardan. Bütün ibadetleri, bütün şeyleri Allah kabul etsin diyerekten. Aa bak çok güzel bir şey buldum. Dur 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 dur. Çevireyim bak bak bak, çok güzel bir şey. Aa bu dönüyormuş. Şimdi pasaport kontrolüne geçeceğiz ama şeyden geçelim diyoruz. E-pasaporttan geçeceğiz. E-pasaportun yerini bulduk şimdi. Şimdi TC vatandaşı olduğumuz için e-pasaporttan geçişimizi bir yapacağız arkadaşlar. Beklemeden geçin diyoruz. Giriyoruz. Evet. Ben vallahi her yurt dışına çıkışımda bunu kullanıyorum. Öncelikle ne yapıyoruz? Pasaportumuzu gösteriyoruz. Şöyle gösterelim. Okudum acaba? Hadi geçtik. Şimdi içeriye girdik ve kapının arkada kalmaması için meşgul uğratıyoruz. Evet, dört parmağımızı koyduk. Bizden bunu istedi. Şimdi kaldırın dedi ve bekleyin dedi. Büyük ihtimalle polisler de maskemizi çıkarıyoruz. Maske yok zaten. Şimdi yüzümü istiyorlar.
Evet, bilgileri kontrol ediyor ve geçtik şimdi. Sesler şeyi sordu. Çıkış harcı alıp almadığımı sordu. Dedim Ziraat'ten aldık. Eğer ki kolay yoldan internetten alacağım diyorsanız Ziraat Mobil'den de alabiliyorsunuz. Bir de havalimanlarında zaten harç pulu şeyleri var, otomatları var. Oradan da temin edebiliyorsunuz. Tekrardan merhabalar. Şimdi Türk Hava Yolları'nın uçağına bindik arkadaşlar. Şimdi birazdan uçağımız Bükreş için yola çıkacak. Uçuş bölümünü bulduk. Ha. Şu an otopeni'de 12.36, bir saat geri. 3 haritayı açalım.
Sayın yolcularımız, lütfen el bagajlarınızı yerleştirirken koridordaki geçişe müsaade ediniz.
Ah, engel gitti. Abla telesekreterden versene.
Hassasiyetiniz için teşekkür ederiz. Ladies and gentlemen, please do not block the aisle while stowing your hand luggage overhead bin.
Bilmiyorum. Ay şuraya bir manzaramı da göstereyim.
Thank you for your cooperation.
Şimdi evet 3'te şu anda biz buradayız. Uçacağız. Evet. Bükreş'e gideceğiz. Aa, Piteşti. Piteşti'yi gezmiştim. Rusçuk'tan da geçmiştik. Anılar anılar. Böyle uçacağız işte. Kapatalım. Ay, haritadan çıkalım bir. Bakalım 00'mış. Böyle bu şekilde uçacakmışız. Güzel ya. Ekranımız güzel değil mi? Buradan da USB girişi var. Kumanda, dur kumandamıza da bakalım. Durun. Bakın kumandam da var. Böyle işte. Evet, şimdi Bükreş'e geldim. Bir kısa bir işim var. Havalimanına tekrar döneceğim çünkü orada servise şey yaptım. Proje için beni oradan alacaklar. Aa, burada da USB exchange varmış. Dur. Bunlar da niye durmuyor salaklar, neyse. Bu da herhalde yeşildi. Bir saniye yol var. Bana yeşil yandı. Durmak zorundasın. Abo, bunlar Türk sürücülerinden beter sürüyorlar, onu söyleyeyim. Şimdi buradan otobüs seçeceğiz. Benim bir Vodafone'a gidip gelmem gerekiyor. Abo, hava da soğuk, Edremit'te hava ne güzeldi ya İzmir'de. Geldik kış memleketine. Tekrardan iyi akşamlar diliyorum. Şimdi şu an Romanya'da Slanic Moldova'dayım. Bakın bakın masamıza bakın. Ah, Ermeniler var. Bu da bizim masa. Şöyle gösteriyorum. Birazdan tanıtıma başlayacağız. Göstereyim arkada bizim projedekileri. Evet. Şöyle şimdi birazdan kültür gecesi başlayacak. Nasıl olur onu bilmiyorum işte. Kendi ülkemizi tanıtacağız. Video 3-4 dakikalık video buldum. Onu önceki projelerde seyrettirmiştim.
Ondan sonra Kahoot'u da oynatırız. Ondan sonra büyük ihtimalle yenilir içilir, bir göbek atılır. Ondan sonra yeme içmeye geçilir. Ay, Ermenilerin masasını göstereceğim size canlarım. Bir donatmışlar, bir donatmışlar. İyi, lavaş mavaş getirmişler. Bunlar var ya, ne fenasınız siz var ya. Hele Yunanlarla Ermeniler. Ah ah, çok fenasınız. Çok çok. Bizden çıktınız, iyice fenalaştınız vallahi. Çok fenalaştınız siz. Sizle baş etmek zor zor zor. Vallahi zor. Aramızda kalsın. Bunlar çok kötü. İki Türk'ü eziyorlar. İki millet. Güçlüyüz vallahi. İki kişi de o 13 kişiler Ermeniler, Yunanlar da 5 kişiler. 8 kişiye de yetiyoruz.
Right? Like everyone has a big nose.